Murat ile Nazlı şu anda büyük bir aşk yaşıyor ve bunun tadını çıkarmaya çalışıyorlar. Ancak konakta çok gizli işlerde yürüyor. Tabi bunların başında Rüstem'in bıraktığı video ve mektup henüz ortaya çıkmasa da video bir kısmı ortaya çıktı ve bu da Zeynep tarafından izlendi. Tabi Kenan bu videoyu görünce büyük bir şok yaşıyor. Murat ve Nazlı da aynı şekilde üzerine geliyor. Ancak Kenan bir yolunu bulup bunu geçiştirse de önümüzdeki sahneler, önümüzdeki bölümler her şeyi ortaya çıkaracak cinstendir. Bunların haricinde Kenan'ın konaktaki hareketleri çok büyük bir şüphe uyandırıyor. Çünkü Hakan ile Gül Kenan'la konuşurken, bir şeyler sorarken bile Kenan donup kalıyor. Kenan'ın bir şeyler çevirdiğini düşünüyorlar. İleriki bölümlerde Hakan ile Gül de bazı ipuçları, bazı durumları görebilirler. Bunların haricinde de zaten Rüstem ile Kenan şu anda konuşuyor. Kenan'ın amacı Ceyda'yı devre dışı bırakmak. Rüstem zaten bunlardan nemalanmak için her tarafa gidebilen bir kişi. Kenan'ın söylediklerini de yapıyormuş gibi yapıyor fakat hem Kenan'ın arkasından hem de Ceyda'nın arkasında işler çeviren bir Rüstem var. Ve umarız bu çevirdiği işler her şeyi ortaya çıkaracak işler olsun. Murat'ın şu anda mektuba ulaşmaması tabii Rüstem'in işine gelmiyor. Rüstem bunu ortaya çıkarmak için türlü bahaneler uydurabilir ve Murat'ın bu mektubu görmesini sağlayacaktır. Murat bunları ele geçirdikten sonra zaten her şey çözülecek ve eski günlerine geri dönecekler. Diğer taraftan Burcu'nun söylediği büyük yalanlar da artık ortaya çıkıyor. Ela da artık Burcu'nun yaptıklarından bıktı. Artık yeter, bu çirkin yüzünü bize artık gösterme deyip Burcu'yu adeta şok ediyor. Şimdilik bu kadar. İyi seyirler.